Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Birlikte nereye geldik?
Jumbo Kocaeli'de de sevdiğimiz bir yer ya.
Bugün de biz de bir tadalım.
Gece yarısı.
Gece yarısı harbiden ha. Hadi fazla beklemedi.
Hadi daha. Hadi gidelim.
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Laf mı bekliyorsun sen burada?
Hadi be orada.
Bir Nusret'te yok bu. <laughs> 200 lira alacağım.
Hesap edeyim, başka yerde otururuz ya.
Kanka bağırsaklar çok kötü ya. Ben bir tuvalete gitsem.
200 lira. Canı çekenler için Allah affetsin.
Bol fıstıklı yaptı zaten. Ondan ziyade bayağı bir peynir attı içine. Abi dedi sana bol peynirli yapacağım dedi. Var ya bir bastı peynire.
Torpilli mi?
Yok torpil değil.
Yani herkese bence böyle.
Fazladan ödüyorsun. Nasıl? Harbiden ha. Ha bu saatte de yenilir mi bu tatlı?
Rahatsız etmiyor. Dondurmadan keseceksin. Alacağım.
En güzeli bir de zaten sadesi.
Altın sarı baksana. 2 gram.
Künefe mi katmer mi?
Künefe.
Harbiden.
Katmer simit miydi?
Çikolatalı hatta.
Yani bir parça yedim. Güzel. Çikolata seven için var ya, harika bir şey. Müthiş. Ama ben biliyorsun old school, eskilerden daha iyi.
Artık etmişsin ama. Keçi sütü mü?
Yanında ikram. Ön tarafı kaçırdım. Fıstık vardı.
Harbiden karpuz.
Karpuz. Böyle herkese ikişer dilim karpuz. Portakal vardı.
Antep fıstığı vardı. Portakal. Doğru.
Süt.
Onları zaten hemen süpürdüm.
Vitamin.
Bir çay da içeriz, ondan sonra Abbas yolcu.